Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şimdi bugünkü videomda bana çokça sorulan bir soruyla sizleri bilgilendirmeye veya aydınlatmaya çalışacağım. Çöpçü balıklarının yavrularının büyümesiyle ilgili bildiklerimi veya uyguladıklarımı anlatacağım sizlere. Öncelikle şimdi ben buraya böyle bu şekilde kapları diziyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin içerisinde de halihazırda çöpçü yavrusu var. Şimdi bu ilk kaptaki çöpçü yavruları bronz çöpçülerin yavruları. Bunlar nereden baksanız 2 haftalıklar. <clears throat> Belki de daha fazladır. Buradan artık boylandırma akvaryumuna geçecekler. Tamamen bu kaptaki süreçlerini doldurdular. Buradan boylandırma akvaryumuna alacağım ben bunları. Şimdi öncelikle bu böyle ufak kaplarda bakmamızın en, yani bakmamızın demeyeyim, bakmamın diyeyim daha doğrusu. En can alıcı noktası şu: yavruların çok kolayca yeme ulaşabilmeleri ve bu kaplarda çıkartmak oldukça kolay. Çünkü neden? Bu kapların içerisinde çok nadir tür olmadığı sürece ben dinlenmiş çeşme suyu kullanıyorum. Çok nadir olan türlerde ozmoz da kullanılabilir veya işte kahverengi su, yani daha çok böyle asidik su da kullanılabilir. Onu da zaman zaman kullanacağım ve kullandığımda da anlatırım. Şimdi bu kapların içerisine ben öncelikle <clears throat> dinlenmiş çeşme suyunu dolduruyorum. Sonrasında yavruları, yani yumurtaları daha doğrusu, elimle tek tek toplayıp kabın içerisine bırakıyorum. Kabın içerisine bıraktıktan sonra elimden veya suyun içerisinde yumurtaların mantarlaşmasını sağlayacak bir bakteri vesaire varsa diyerekten içerisine birkaç damla metilen mavisi atıyorum ki suyu dezenfekte etsin. Tabii ki suyun içi çok fazla metilen mavisini abartmıyorum ki suyun içerisinde en azından birazcık mineral vesaire kalabilsin. Yani suyu tamamen sıfırlamıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra tabii ki çöpçü balığının veya yumurtayla üreyen herhangi bir balığın çıkma süresi hepsinin değişiyor. Yani hemen hemen çöpçülerde birbirlerine yakın, yumurtanın durumuna göre 3-4 gün sürüyor. Tabii ki gökkuşağı türlerinde işte tavus kuşu gobilerde falan daha farklı. Gobilerde 4 günde çıktığını biliyorum.
Bu süreç gök kuşaklarında veya tetralarda daha uzun sürebiliyor. Tabii ki tetralarda ve gök kuşaklarında biraz daha bu suya şöyle söyleyeyim, özen göstermeniz gerekiyor. Direkt dinlenmiş suyla çıkmayabiliyor. Sonrasında bu şekilde içine ben hava veriyorum. Bu hava suyun, yani şöyle söyleyeyim, suyu çok hafif havalandırıyorum. Bu havalandırmasanız da çıkıyor çöpçü yavruları, öyle söyleyeyim. Yani hiç hava taşı vesaire içerisine hava koymadığınızda da çöpçü yavruları, yani çöpçü yumurtalarından yavrular çıkıyor. Onda bir sorun olmuyor. Şimdi burada şu anda göstermiş olduğum kapta da bir haftalık, bir, bir, bir buçuk haftalık panda çöpçü yavruları var. Şu yan kısımda daha 5 gün veya 6 gün olmuştur zannedersem. Onlar da panda çöpçü yavruları, panda koridorasların yavruları. Burada da daha 3 gün falan, yani daha yeni yeni Artemia yemeye başlayan panda koridorasların yumurtaları var. Şu tarafa gelecek olursak burada da yumurta var. Yalnız bu yumurta mantarlaştı. Yani tamamen yumurta bir kütle halindeydi. Ayrı ayrı değildi. Bu yumurta mantarlaştı. Sonra bu yumurta mantarlaştıktan sonra YouTube'da bir hobici arkadaşımız bana YouTube üzerinden bir yorum attı. Yorumda da şunu yazdı. Abi bütün mantarlaşan yumurtaları çöpe atma. Bir ramşorn salyangozu at içerisine. Bu mantarlaşan yumurtaların üstündeki bu pamuksu tabakayı, yani mantar sporlarını bu ramşorn salyangozlar temizliyorlar ve yumurtalar hepsi çıkmasa bile bir kısmı en azından yumurtalar çatlıyor ve yavrular çıkıyor diye söyledi. Ben de onu denemek için burada mantarlaşan bir kütle halinde yumurta vardı. Onu denemek için buraya bir ramşorn attım. Yani sanki temizliyor gibi geliyor bana ama tabii ki şu anda net bir şekilde bir şey söyleyemeyeceğim. Bunu tabii ki deneyimleyip göreceğim. O yüzden bir deniyorum. Çünkü bu yumurtaları ben atacaktım. Arkadaş bana böyle bir öneri sundu ve ben de bir denemek istedim açıkçası. Böyle bir deniyorum. Gördüğünüz gibi şurada köşede yumurtalar. Bunun üzeri tamamen bir pamuksu mantarlaşma yapıyla kaplıydı. Ama dediğim gibi ramşorn sanki biraz temizliyor gibi geldi bana. Deneyip göreceğiz. Bakalım yumurtadan yavrular çıkarsa da gerçekten benim için çok güzel ve sevindirici bir durum olacak.
Burada da aynen dediğim gibi böyle ben bunları sıralıyorum. Sonra burada belli bir süre bakıldıktan sonra bu balıklar sonra boylandırma akvaryumuna gidiyor. Burada ben kesinlikle şuna da değinmek istiyorum. Burada kesinlikle ben kuru yem kullanmıyorum arkadaşlar. Yani ince toz yem olsun vesaire olsun hiçbir şekilde kuru yem kullanmıyorum. Onun da sebebini size bahsedeyim. Onun da sebebi şu. Kuru yemi burada özellikle deneyimleyip de gördüklerimi anlatıyorum. Yani çünkü denedim. Yavru da öldürdüm, öldürmedim değil. Buradan yalan söylemeyeceğim. Çünkü deneye deneye öğreniyoruz maalesef ki. Her zaman her şeyi bir kişiye sorduğunuzda bazen doğru şeyleri söylemeye olabilir. Belki onun uyguladığı metot farklı olabilir, sizinkisi farklı olabilir. Yani bu yüzden de biraz da deneyimleyip görmek, deneyimleyip bazı şeylere şahit olmak gerekiyor. O yüzden dediğim gibi burada yavru öldürmedim değil, öldürdüm. Kesinlikle kuru yem atmıyorum. Çünkü kuru yem attığım zaman bu kabın içerisi aniden su bozuluyor, oksijen seviyesi düşüyor. Ne kadar havada versem içerisine bir anda burada bir çöküş oluyor ve ani ölümlere sebebiyet veriyor. Çünkü bu kaplar yani 1 litre vardır ancak yani. Şu biraz daha büyük tabii ki bu. Ama bu kaplar 1 litre, belki 1 litreden daha azdır yani. Buraya ben kuru yemi attığım zaman maalesef ki su berbat duruma geliyor ve ani ölümler yaşıyorum. Aynı şekilde yumurta sarısı da öyle. Yani yumurta sarısını birçok kullanan kişi var ama yumurta sarısını kullanırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani oranı kaçırdığınızda maalesef ani ölümlere sebebiyet veriyor. O yüzden yumurta sarısı da kullanmıyorum. Burada kullandığım yem şöyle Artemia, yani canlı çıkmış Artemia. Bu şeyler değil tabii ki, suya karıştırılıp falan verilenlerden değil. Tamamen canlı Artemia veriyorum. Her gün canlı canlı Artemia çıkartıp mecburen her gün çıkartmak zorundayım, öyle söyleyeyim. Ve sirke kurdu veriyorum. Bu panda çöpçülerin yavruları yumurtadan çıktıklarında kolaylıkla sirke kurduyla beslenebiliyor. Yani sirke kurdu yiyecek boya gelebiliyor. Tabii ki bu koridorasların veya yumurtayla üreyen başka tür balıkların sirke kurdunu yiyemeyecek boyda olan yavruları da oluyor, yumurtadan çıkıyor. Onun için geçen günlerde yapmış olduğum infüzorya kültürünü kullanmayı öngörüyorum. Onu kullanacağım. Bunun haricinde terlikse hayvan ve tamamen böyle algle ilgili bir canlı demeyeyim de yine balıkların beslenmesiyle ilgili bir oluşum vardı. Ondan çok emin, yani şu anda tam aklıma gelmedi. O tarz bir besleme yapmanız gerekiyor. Tabii ki o daha böyle şöyle söyleyeyim, daha şey canlılar, yani biraz daha yavrusu yumurtası daha küçük olan corydoras veya işte tetra türleri gibi ya da gökkuşağının bazı türleri gibi balıklarda mecburen o şekilde sirke kurdu daha henüz yiyemedikleri için daha ufak bir tek hücreli canlılardan beslemeniz gerekiyor. Sonrasında da dediğim gibi boylandırma akvaryumunu alıyorsunuz. Ondan sonrası zaten kolay. Tabii ki yavru ölümleri oluyor. Maalesef bu kaçınılmaz olabiliyor ama ne kadar az ölüm o kadar tabii ki de iyi. Şimdi dilerseniz böyle kısaca çöpçü yavru boylandırma ile ilgili dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Tabii ki unuttuğum kısımlar varsa yorumlar kısmından soru sorabilirsiniz. Dilimin döndüğünce veya işte bilgim dahilinde cevap vermeye çalışırım tabii ki. Dilerseniz şimdi alt kısma geçelim. Şöyle biraz yumurta toplayalım. Gerçekten ben bu yumurta toplama olayını aşırı seviyorum. Pardon. Gerçekten ben bu yumurta toplama olayını aşırı seviyorum. Şöyle umarım görürsünüz sizler de. Şöyle hop. Şöyle göstereyim. Artık neredeyse oluşmuş yumurta. Yani görebiliyorsunuzdur. Umarım netlemiyor galiba ama. Ya neredeyse gözleri vesaire oluşmuş. Bir güne falan bu yumurtadan çıkacaktır. Şöyle tekrar göstereyim. Bu mesela şöyle söyleyeyim. Bu yumurta mantarlaşmayacak, çıkacak çünkü sarılaşmaya başlamış. Genelde bu tarz yumurtalar çıkıyor. Mantarlaşmıyor. Zaten şöyle söyleyeyim. Panda çöpçülerin yumurtalarında ben çok mantarlaşan görmedim açıkçası. Birçoğu çıkıyor. Tabii ki içlerinde atıyorum 20 yumurtadan 2 tanesi mantarlaşabiliyor. O da çok normal bir şey. Mesela ben bronz çöpçülerde mantarlaşanlar daha da çok oluyordu. Sonra sonra artık sabrede ede o mantarlaşma sayısı bayağı azaldı. Az önce de göstermiş olduğum gibi bronzların bayağı bir yavruları var. Tabii ki şöyle demeyin. Bronz işte nasıl diyeyim, fazla maddi değeri olmayan bir balık vesaire falan ama şöyle bir şey var. Yani deneyimlemek için ilk etaplarda daha böyle basit canlılarla, basit demeyeyim de yani maddi olarak biraz daha uygun canlılarla başlıyor herkes. Çünkü deneyimlemek için. Çünkü şöyle de bir şey var. Şimdi ne kadar canlı da olsa dünya paralar verip o balığı yaşatamadıktan sonra bence hiçbir anlamı yok. Hem canlı hem cebinize zarar. Şöyle yumurtaları topluyorum. Gerçekten ben bu yumurta toplama olayından o kadar keyif alıyorum ki. Yani anlatamam.
Şöyle oturuyorum. Bir çay alıyorum. Bunları tek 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 böyle topluyorum. Ondan sonra da bunların yumurtadan çıkma hallerini gördüğüm zaman aşırı mutlu oluyorum. Yani yumurta halindeyken topluyorsunuz bunları. Sonra bu yumurtaların içerisinden yavrular çıkıyor ve yavruları gözlemliyorsunuz. Onları büyütüyorsunuz. Yukarıda gösterdiğim gibi onların hepsi böyle tek tek emek verilerek toplanılmış yumurtalardan oluşan yavrular. Gerçekten aşırı keyif verici bir şey. Şöyle bazı yumurtalar gelmeyebiliyor. Mesela bu bayağı inat etti. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Pandaların yumurtaları özellikle bayağı sağlam. Yani öyle kolay kolay hemen tuttuğunuzda patlamıyor. Patlamaz yani. Tabii ki alıp sıkmayacaksınız ama yani öyle sakin bir şekilde tuttuğunuzda herhangi bir zarar olmuyor yumurtaya. Onu söyleyeyim. Şöyle maşallah bayağıdır. Yaklaşık ben bunu herhalde bir haftadır dokunmuyorumdur. Bayağı bir yumurta var. Maşallah. Yani görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ya gerçekten habire aynı şeyleri papağan gibi tekrarlıyor olabilirim ama gerçekten anlatamıyor olabilirim yani. Çünkü gerçekten ben çok keyif alıyorum bu yumurtaları toplarken. Böyle bir çaydan yudumluyorum, bir yumurtaları topluyorum. Öyle. Şundan da bahsedeyim. Bu mopu akvaryumdan dışarıya çıkardığınızda mesela bu böyle yumurtaları toplarken dışarıda beklemesinde herhangi bir sorun yok. Ondan bahsedeyim. Yani hemen hemen bu yumurtalar hop kuruyup da çöp olmuyor. Haberiniz olsun. Tabii ki saatlerce bunu dışarıda bekletmeyin ama yani öyle hemen kuruyacak bir şey değil. Öyle söyleyeyim. Rahat rahat yumurtaları incitmeden, patlatmadan toplayabilirsiniz yani öyle söyleyeyim. Şöyle fazla da sıkmayayım. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ben şimdi yumurtaları toplamaya devam edeyim. Çünkü şöyle göstereyim, bu sefer bayağı bir var. Bazıları görebiliyorsunuzdur, siyahlaşmış, oluşmuş. Bazıları da oluşacak. Öyle dediğim gibi ben fazla da sizleri sıkmayayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sorunuz veya kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı hobiler, hoşça kalın.